Sayın velilerimiz, değerli öğretmenimiz, 21 Türkçe Eğitim Bayramı ve Okuma Şenliğimize hepiniz hoş geldiniz. Bugün bizim için çok özel bir gün.
Bizler bugün 21 Aralık Türkçe Eğitim Bayramı'nı okuma yazmayı öğrenerek taçlandırdık. Daha da özel kıldık. Bu yüzden çok sevinçli ve gururluyuz. Programımız İstiklal Marşımızı okuyarak başlatacağız. Bu yüzden sizleri ayağa kalkmaya rica ediyorum. Ayrıca alkışlarınızla Yıldızlar Sınıfı'nı sahneye davet ediyorum.
Hepinize çok teşekkür ederiz. Bizler bu dönem çok çalıştık. Harfler, sesler, heceler, dikteler, çoğu zaman hevesliydik. Ama bazen de yorgun. Yılmadık ve sonunda başardık.
Bir de Ela ile Lale vardı ki el ele tutuşturana kadar neler çektik neler. Ama artık geçti. Çünkü
Bahar geldiği zaman nasıl çiçek açarsa, ağaçlar nasıl uçarsa, kuşlar yuvadan işte öyle çiçek açarlar. İşte öyle uçarlar mutluluktan okumayı öğrenen çocuklar. Şimdi ikinci sınıf marşını okumak üzere arkadaşlarım Emirhan, Ekrem, Yusuf Yakup, Sarı Musti, Esmer Musti ve Aras. Alkışlarınıza sahneye davet ediyorum.
İkinci içimizde okuma şenliğinin sevinci.
Yüzlerimiz tertemiz, yüreğimiz de ince. Okuma yazmada birinciyiz birinci.
Sevinelim, gülelim, okumaya geçtik hey. Bilmiyoruz var mıdır bundan daha güzel şey.
Okuma yazmaya az zamanda alıştık. Resim, oyun, müzik, hesaba da çalıştık. Artık okul sevgisi içimize doğacak. Karnemizin notları hep peki olacak.
Okuyoruz su gibi kitabı baştan başa.
Bunu sana borçluyuz öğretmenim, çok yaşa!
Andımız Türk'üm,
Doğruyum, çalışkanım, ilkem,
küçüklerimi korumak, büyüklerimi saymak.
Yurdumu, milletimi özümden çok sevmektir.
Ülkem
yükselmek, ileri gitmektir.
Ey büyük Atatürk!
Açtığın yolda, gösterdiğin hedefe durmadan yürüyeceğime Varlığım Türk varlığına Ne mutlu Türk'üm diyene.
ant içerim. armağan olsun. Güldükçe, büyükler güldükçe gülmeyi unutmasın. Bir merhaba ile selamladım insanları. Okul yolunda gördüğüm minik karıncayı. Yaşım küçük ama içimdeki kıpırtıyı biraz neşe katıp büyüklere size veriyorum. Hayat gülünce çok güzel. Hayat gülünce çok güzel. Bak kara bulutları dağıtıp atmalı. Herkesin yüzünde bir küçük tebessüm olmalı. Bak kara bulutları dağıtıp atmalı. Herkesin yüzünde bir küçük tebessüm olmalı.
Merkezi.
Tamam, sonra?
Evrakımı ben tarif edeceğim şimdi tam göçünü nerede? Bak evlat, sen de göreceksin bir avtomeani içeri, ondan sonra.
Avtomeani ne?
Aa, bakın böyle neyse hatırladım. Araba için te bu dört şey lazım idi, vereyim ben ona. Bırak bari em te bunu, gitti se gitti.
Aa, yok daha neler amcacığım. Arabanın evraklarını da istersen üstümüze yaptıralım.
Ne evlat var ya, onu zaten var ya, 5 tane çift var. Eksiden benim bunlar. Haydi selametle biz devam edelim, sen onu tükinde yutura.
Ama güzel amcalarım, biz bir şey anlayamadık ki. Melisa, hani annem bize oralara gidin, yabancılık çekmezsiniz, Türkçe konuşabilirsiniz demişti.
Evet Deryacığım, annem öyle tembih etmişti. Ama sanırım Türkçe burada annemin hatırladığı kadar temiz kalmamış.
Selam.
Sen çocuk olmadın mı? Dön, dön, dönelim, sırtı sırta verelim. Koy elleri bellere, eller vursun ellere. Annesi kurban olsun şıkırdayan ellere. Dön, dön, dönelim,
Sırtı sırta.